Ah, ah, oh. Hmm, karnım gurulduyor. Çok acıktım. Um, ş- ah, Ne yiyeceğim ben şimdi? Hmm. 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 Oh, Thomas. Ee, e, Thomas, sen bana söyle. Ne yiyeceğim ben şimdi? Ha, demek cheeseburger istiyorsun. Benim aklımdaki şeyi söyledin. Aa, o zaman gidip e, babama haber vermem lazım. E, onun Şef Pipi'yi uyandırması lazım. Hadi gel Thomas. Oo, oo, oo. Sen burada kalabilirsin Thomas. Sen aç değilsin sonuçta, değil mi? İyi geceler Thomas.
Oh, Charlie. Ah. Ah, hayır, kimse kimseye vermem.
Aa, baba?
Ah.
Baba? Baba!
Ah, ah. Junior. Ah, ah, aman tanrım Junior. Beni çok korkuttun Junior. Ne istiyorsun?
Ee, Şey, benim karnım çok aç.
Hmm, anladım anladım. Saat kaç söylesene.
Ee, e, on iki kırk.
Ne? on iki kırk mı? Sen hala yatmadın mı?
Aa, uyku, uy- uyudum. Sonra midem guruldadı. Ee, rica etsem Şef Pipi'ye gidip bana cheeseburger yapmasını söyler misin?
Gecenin yarısında. Yani sabah olacak, tamam mı? on iki kırk yirmi dakika sonra. Belki bir kahvaltı isteyebilirsin ama cheeseburger mi?
E, evet.
Ha bak Junior, her zaman senin yanında olamam.
Ama midem bana söyledi. Midem bana anlatıyor aç olduğunu.
Ha, o zaman problemlerim var Junior. Midenle konuşmayı kesmen gerekiyor.
Aa, anladım. Ee, Şef Pipi'ye haber verebilir misin?
Tamam Junior, tamam. Gel gidelim.
Bir cheeseburger. Pi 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 pi. Pi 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 pi.
Aa, Şef Pipi. Şef Pipi. Aha, oh, o neydi? Suratımda kocaman bir yara var galiba. Aa, çok acıyor. Oh, senin Bowser. Sabahın altısı bu. Ne istiyorsun? Sabahın altısı değil Şef Pipi. Saat on iki kırk beş. Ha, tamam Bowser, ne istiyorsun? Bak oğlum Junior'ın karnı aç. Değil mi Junior?
Evet baba.
Ona bir tane cheeseburger yapmanı istiyorum.
Bak, belki birazcık hani sabahleyin mesela böyle sabah gibi bir saatte karnın acıkıyorsa belki birazcık böyle yumurta, salatalık, yanına iki üç tane sosis yapabilirim ama cheeseburger mi? Hangi çocuk sabahın köründe cheeseburger isteyebilir ki? Ee, umurumda bile değil, tamam mı? Sen sadece ona yapmak zorundasın. Oğlum istiyor. <sighs> Bowser. Bak sabah yapsam? Hayır, şimdi yapacaksın. Oh, Junior, neden bunu yapıyorsun bana? Oh. Hmm. Junior.
Evet Şef Pipi.
Cheeseburger mi istiyorsun? Evet Şef Pipi, hemen yapman lazım. Ah, tamam Junior, tamam, yapmaya gidiyorum.
Yippee, cheeseburger yiyeceğim. Oh, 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 cheeseburger dansı.
Ah, en sonunda. Ah. Hayır, onu atmamam gerekirdi. Oh. Ah, işte burada. Şef Pipi'nin mükemmel cheeseburgeri. <laughs> Şimdi eninde sonunda buraya koyacak bir peynir kaldı, değil mi? Hmm. Gerçi Bowser Junior peyniri sevmiyor. Ee, o zaman Junior.
Evet Şef Pipi.
İşte burada cheeseburgerin. Aa, cheeseburgerim mi? Aa, evet Junior, çok lezzetli. Kocaman bir cheeseburger bu.
E, içinde peynir yok gibi görünüyor.
Ee, var var, denemen lazım Junior.
Oo, tamam tamam.
Bunun içine neden para koydun Şef Pipi? Ha, gerçekten de inandı. Onu yediğine inanamıyorum Junior. Seni baba baba söyleyeceğim Şef Pipi. Aa, hayır hayır, hiç gerek yok buna Junior.